Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Garajımıza geldik. Aracımız burada. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. E39 530i diyoruz. Sesiyle, duruşuyla, gidişiyle, her şeyle efsane bir otomobil. Öncelikle çok kısa özet geçmek istiyorum. Arkadaşlar, attığınız Instagram üzerinden DM'lerden dolayı, mesajlardan dolayı çok teşekkür ederim. Bir sürü mesaj geldi. Binlerce arkadaş yazdı. Bana elimde olan arabaları sordular. İşte kendileri ilanlar buldular. Bu araba alınır mı, şu araba alınır mı vesaire diye. Onlar hakkında yorumlar yaptık. Kimi arkadaşımız bu yorumların üzerine araçlar aldı. Araçlar verdi. Yani olabildiğince herkese yardımcı olmaya çalıştım. Biliyorsunuz ben de bu araçları alıyorum, topluyorum, yapıyorum, satıyorum. Bugün arkadaşlar yani çok güzel bir aracın içerisindeyiz. Çok güzel arabalar geldi geçti. Çok güzel bir E46 kupem geldi geçti. Parça boyalı, böyle rekarolu, gırtlak dolu ama vakit bulamadım. Yani çekmeye vakit bulamadım. Çok araba geldi geçti ama bugün bu E39 530i'ye nasip oldu arkadaşlar. Gerçekten yani benim favori arabalarımdan birisi. Daha öncesinde de E39 M5 kullanmıştım. Çok güzel bir arabaydı. Onu da yapmıştık, swaplamıştık. Cart curt bir sürü şeyler, orijinal jantlarıydı. Gürcistan'dan orasını getirdik, burasını getirdik. Bir sürü iş yapmıştık arkadaşlar. Bugün yine teknik veriler üzerine değil. Bindiğimiz bu otomobil bize ne hissettiriyor? Biz bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar kısaca söyleyeyim, bu araba bir tankta gidiyormuşsunuz gibi hissettiriyor. E39 gerçekten zaten hani bir şehir efsanesine göre, söylentiye göre, bazı işte arkadaşlar arasında muhabbetlere vesaire forumlarda okuduklarımıza göre BMW mühendislerinin en çok özenerek yaptığı otomobil olduğu söyleniyor. Gerçekten o yıllara göre yani arkadaşlar elektrikli koltuklar, işte televizyondu, carttı, curttu. Yani manyak manyak özellikler var. Bu araba çok özel bir araba. Bindiğimiz bu araba Amerikan versiyon, USA versiyon. Arkadaşlar <laughs> çoğu ilanda göremezsiniz. Çoğu araçta göremezsiniz. 39'da çok nadir özellikler var. Onlardan biri elektrikli direksiyon ve direksiyon ısıtma. Evet. Tıklıyorsunuz, çat diye direksiyon ısıtma devreye giriyor.
Arabanın sesinden falan da anlaşılacağı gibi böyle gürül gürül, gerçekten gittiği zaman ben buradayım diyen bir otomobil. Bu araba iç dış komple M arkadaşlar. İşte antrasit tavan bence hani çok farklı bir hava katıyor. E39 M5 jantlar var üzerinde. Bir E39 alırken arkadaşlar hemen hani söyleyeyim neye dikkat edeceksiniz? Motoruna dikkat edeceksiniz. Aşırı derecede yağ kaçağı, su kaçağı vesaire var mı? Klasik artık bunlar. Yani şanzımanda vuruntu var mı? Buna dikkat edeceksiniz. Her videoda dediğim gibi BMW arabalarının yani olan bir şey türbün problemi. Türbün problemi nedir? Yine hemen kısaca ilk defa izleyen arkadaşlar için bahsedeyim. Arkadaşlar viteste böyle dalgalanma, devir saatinde dalgalanma gördüğünüz zaman bilin ki yani bu arabada türbün problemi var ve yakın zamanda şanzıman masrafı açacak size. Bu anlama geliyor. Onun dışında arkadaşlar 530 gerçekten çok ciddi yürüyen bir araba. Yani ve şöyle söyleyeyim, motor olarak da şundan bahsedeyim. Yani en problemsiz, en sağlıklı motor diyebilirim size 530'un motoru. Yani E39 gerçekten yani dediğim gibi hasta işim. Diğer videolarda da hep bundan bahsediyoruz. Hasta işim. Gibi bu arabalarda alırken şanzımandaki türbün sorununa dikkat edeceksiniz. Bu devir saatindeki dalgalanma böyle ileri geri gittiği zaman şanzımanda bir problem artık başlayacak demektir. Arabamızda da bir nazarlık, bir ufak camımız inceden çatlak. Arkadaşlar şöyle bir basalım. Gördüğünüz gibi tabiri caizse araba it gibi yürüyor arkadaşlar. Konfora falan gelirsek dostlar, E39 konforlu bir araba. Süspansiyon olarak vesaire çok başarılı. Ses yalıtımı olarak falan da o yıllara göre bence çok güzel. Hatta şu anki araçlara göre falan da çok çok daha başarılı. Onun dışında yani söylemem gerekirse bu arabada coilover var önde. Yani istediğiniz kadar alçaltıp istediğiniz kadar yükseltebiliyorsunuz arabayı. Süspansiyon olarak, stok olarak da bu şekilde de iyi bir coilover kullanırsanız başarılı bir araba. Ses izolasyonu olarak falan da çok güzel, konforlu. Zaten hani 530 hem spor araba hem de yani böyle aile business class takılabileceğiniz bir araç arkadaşlar. Yani ikisini de bir arada bulabilirsiniz bu arabada.
Onun dışında burada koltuk ısıtmalarımız var. Arka elektrikli perdemiz var. Direksiyon ısıtmamız buradan çalışıyor. Cruise kontrolümüz var. Bunları birazdan detaylı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar bu arabaların ikinci el piyasası nasıl derseniz giderek yükselmeye devam ediyor. Piyasayla odaklı düşünmeyin. Çünkü artık piyasada bu arabalardan azalmaya başladı. Ve hastaları iyi araba buldukları zaman iyi paralar veriyorlar. Onu söyleyeyim. Masraf açar mı, masraflı mı konusuna denk yani gelirsek arkadaşlar, yani bu arabalar tabii ki diğer araçlara göre bir tık daha masraflı. Hele ki bozuk ve yani yıkık diye tabir ettiğimiz bir otomobile denk gelirseniz gerçekten çok üzer arkadaşlar. Ama hani çevrede sakın şunlara kanmayın. Kardeşim o araba alınır mı, kaç model, sanayiden çıkamazsın diyen arkadaşlar bu arabaların hayalini kurup almaya cesaret edemeyip sürekli dışarıda gördükleri zaman oğlum makineye bir bak diyen kişiler arkadaşlar. Merak etmeyin, alın. Yani çok böyle aman aman bir masrafı olmaz size. Motoru zaten E39'un sağlam bir motor. Yani kolay kolay kırabileceğiniz bir motor değil. Yağını, suyunu, bakımını yaptığınız sürece sizi uzun uzun yıllar götürebilecek arabalar. Yani bu arabaların kilometre bazına bakıp diğer araçlarla bir tuttuğunuz zaman zaten günümüzdeki arabalar şu arabaların geldiği 350 bin 400 bin kilometreyle gelmiş olsa çok çok böyle yıkılırlar, yani yolda gidemezler. Benim arabam orijinal 200 binde, 229 binde. Bu arabaları alan arkadaşlar genelde kilometreye bakmazlar. Komple boyalı mı değil mi bu şekilde bakmazlar. Çok çok kupon bir araba alıp garajına koymak isteyen arkadaşlar tabii ki bunlara dikkat ediyorlar. Hani benim arabam 50 binde 100 binde hatasız boyasız diye tabir etmek için. Bunlar çok farklı klasmanlar ama normal bir binici alıp binecekse bir sene iki sene bu şeylere çok dikkat etmiyor. Ben genelde araçlarımı hani alırken bu tarz arabaları ekspertize götürmüyorum. Zaten bu tarz arabaları ekspertize götürmeye kalksanız alıcı arkadaş muhtemelen korkacaktır. Çünkü yok yağ kaçağı, su kaçağı, bilmem ne şanzıman terletmiş. Arkadaşlar bu arabaların çoğunda zaten hani şanzıman terletir de ufak ufak yağ kaçakları olur da hacimli motorlar, büyük motorlar, kilometreler yükseliyor. Bu gibi durumlar normal ama yani E39 için dediğim gibi yani bunlar masraf açacak şeyler değil. Masraf da değil yani. Ufak bir terlemeyle, şanzımandaki terlemeyle siz bu arabayı zaten çok çok uzun yıllar kullanabilirsiniz. Tabii ki bunun conta bakımını bilmem ne işte belki rekordan kaçırıyordur vesaire bakımını yaparsanız da yani o da farklı bir mevzu tabii. Bütün problemleri çözmüş olursunuz. Arabanızda bu tip problemler olmaz. Hani bir araba alacaksınız, bunlara denk geldiniz. Ne yapayım Diye düşünürseniz ben söyledim. Alabilirsiniz. Problem yok. Bu arada video çekemiyoruz. Ne yapalım? Benim de Ankamall'e yolum düştü. Buraya gelmişken hem de video çekelim dedik. Araba da 5.30 arkadaşlar, şöyle bir koyduğum zaman gördüğünüz gibi <laughs> hemen hemen kafayı kaldırıyor. DSC'yi sürekli açık geziyorum o yüzden. <laughs> Araba deli ya. Araba deli. Çok az bir şey basıyorum, araba hemen sardırmaya başlıyor. Yakıta geleyim. Yakıt yani şu anki şartlarda biraz üzüyor. 17.7 litre diyor şu an yol bilgisayarına baktığım zaman. Hemen şöyle bir daha bakayım. Hadi. Yol bilgisayarı da bayağı detaylı her şeyi veriyor maşallah. 17.4 100 kilometrede. Evet. Aslan besliyorsanız yemini esirgemeyeceksiniz lafı bu araba için geçerli. Bu araba tüpe de uyumlu. İyi bir marka tüp taktırırsanız sorun olmaz. Ama bence yani bu arabalar arkadaşlar benzinde biniliyor. Dediğim gibi LPG takınca bobindi, yok bilmem neydi, şuydu buydu problemi yaşıyorsunuz. Arkadaki arkadaş çıldırdı. Ben burada kaçla gidebilirim birader?
Hacı Baba'ya mı çıkıyor sattın diye mi?
Lan oğlum ya.
Hacı Baba'ya mı çıkıyor sattın diye mi?
<laughs> Lan diyorum kim oğlum bu sabahtan beri basıyor. Dur şurada durayım da konuşalım.
Hacı Baba'ya çıkacak herhalde.
<laughs> Dur dur. Arkadaşlar <laughs> arkadaşıma denk geldim. Şuraya bir arabayı koyuyorum, hemen geliyorum. Siz bekleyin. Kim çıldırdı lan diyorum. Arkamda birisi çıldırdı ama kim çıldırdı? Mehmet abiymiş. <laughs> Şuraya koyalım arabayı.
Evet arkadaşlar, E39'un en çok beğendiğimiz yanlarından birine geldik. Arkadaşlar önde Hella Angel farlarımız var. Şöyle baktığınız zaman gerçekten çok çok başarılı. E39'u E39 yapan diyeyim size. <laughs> Görsellerden biri. Mercekli bu arada farlarımız. Amerikan stop sinyallerimiz. Bunlar fabrikasyon.
Şöyle bir dönelim hemen. Dediğim gibi komple M araba, aynalara kadar. Aynalarımız da katlanıyor. Birazdan onu da gösteririm. M5 kapı çıtalarımız var. M5 jantlarımız var. Ön arka lastik ebatlarımız farklı. Hemen şöyle gelelim. Arka tarafta da LCI stoplarımız var. Bu stoplar da gece yandığı zaman şöyle göstereyim. Çizgi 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 yanıyor. Aracın çok kısa bir şekilde hemen bagajına geleyim. Bagajım benim biraz karışık ama çok derin bir bagajı var arkadaşlar. Gerçekten bagaj konusunda efsane. En sevdiğim olaylardan birine geliyoruz şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi perdeler efsane. Kapı perdelerimiz efsane. Aynısından bir de şöyle arkada var. Bu elektrikli, önden kumanda ediyoruz. Gördüğünüz gibi arka tam business. Bu arada diz mesafesi falan çok başarılı. Benim boyum 1.88-1.89 civarı ve bu koltuk bayağı geride. En son arkadaşım bindi. Bayağı bir geride koltuk. Şu şekilde. Antrasit tavanımız var. Gördüğünüz gibi tavan döşemelerimiz. Hemen sürücü tarafına gidelim. Kokpite gidelim. Arabanın üstünde kedi gezmiş. Kapalı garajda. Hemen şöyle geliyoruz. Arkadaşlar şuraya bakın. Kapıya bir bakın. Kapı dolu dolu. Buradan kumanda ediyorsunuz. Koltuğu hafızaya alıyorsunuz. Mesela iki kişi kullanıyorsunuz. Bir numaraya kendi koltuk pozisyonunuzu kaydediyorsunuz. Atıyorum evin ikinci bir şahsı veya başkası kullanacak. O da kendine göre ayarlamış. Çat biner binmez ikiye basıyor mesela. Koltuk ona göre, pozisyonuna göre ayarlanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi koltuklarımız elektrikli. Şu şekilde. Diğer koltuk da aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle gelelim. Arkadaşlar diğer araçlarda olmayan çok çok nadir, yani Amerikan versiyonlarda denk gelirsiniz. Şimdi elektrikli direksiyonumuz var. Çalıştırdığımız gibi şu şekilde gördüğünüz gibi aşağıya indi direkt. Burada direksiyon ısıtmamız var arkadaşlar. Şu direksiyon ısıtma. Bastığınız gibi direksiyon direkt alev atmaya başlıyor. Direkt ısınıyor. Onun dışında size gösterebileceğim arkadaşlar, bu ekran orijinal. Amerikan versiyonlarda yine çok sıklıkla görebilirsiniz. Şu şekilde basıyorsunuz. Çıkıyor ve içeriden size kaseti veriyor. Kaseti atıyorsunuz. Hop.
Kapandı. Bu arada buradan kaset girişi mevcut. Arka bagajda da altılı CD changer'ımız var. Yani CD de dinleyebiliyorsunuz. Bunu AUX da yaptırabilirsiniz. Ben orijinalliğini bozmadım. Onun dışında burada koltuk ısıtmalarımız var. Gördüğünüz gibi ısıtmalarımızı açıyoruz. Koltuklar direkt hemen ısınmaya başlıyor. Bu bence çok çok önemli bir özellik arkadaşlar. Yani BMW BMW yapan yani böyle ki hele ki 39 yani 5 kasaya 5 kasa yapan özelliklerden birisi. Onun dışında burada gördüğünüz bu kaplamalar falan sonradan yapılma. Şuradaki trimlerdeki karbon şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle baktığınız zaman bu arkadaki perdemiz de elektrikli perde. Buradan komut ediyoruz. Onun dışında aracımızda gördüğünüz gibi hız limitör, cruise kontrolümüz var. Elektrikli işte direksiyonumuz var. Şu şekilde kontrol ediyoruz gördüğünüz gibi. Aracın mesela kontağını kapattım. Hop, direksiyon tekrardan yukarı gidiyor. Diyebileceğim şeylerden birisi de arkadaşlar, yani bu arabaları alırken kimseyi dinlemeyin. Yok yolda kalırsın, sanayiden çıkmazsın. Bu son model Mercedes'in, son model BMW'nin de başına geliyor. Yani bu ikinci el arabada zaten olan her şey tamamen kumar. Yani iyi bir araca denk gelirseniz sizi her türlü mutlu edeceğine emin olun arkadaşlar. Şöyle basıyorsunuz. Aynalarımızı bu şekilde katlıyor arabamız. Hem aynalarımız da. Şuradan kaputumuzu açalım. Gördüğünüz gibi burada bir BMW Motorsport kule gergimiz bulunmakta. Bu arabada dediğim gibi bu arabanın ön tarafta coilover'lar var. İstediğimiz gibi yükseltip alçaltabiliyoruz. Arkadaşlar 39 arabasının orijinal yayları zaten inanılmaz derecede konforlu. Bu halde de inanın yani ben coil'le kullanıyorum. Çok konforlu ve size çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Araba arkadaşlar kaç yıllık araba. Bu düzgün bir araba olduğu için söylüyorum. Genelleme yapmayacağım ama yani iyi bir 39'da emin olun bu araba gibi olacaktır. Aracın içinde trim sesi yok arkadaşlar. Yani ne sunroofundan ne cartından curtundan bir ses gelmiyor. Yani şu görsel gerçekten verdiğiniz parayı 530i hem performans olarak karşılayacaktır hem de görsel olarak karşılayacaktır. 520 için konuşalım. 520'yi soran arkadaşlar 520 nasıl? Yani 520 de yavaş yavaş garajımıza doğru giderken size anlatayım.
Hemen çalıştıralım arabamızı.
Biz 530 hani gerçekten dedik ki performanslı araba, hakkını veriyor. İyi yürüyor, sesi, soluğu, yani motor olarak, performans olarak iyi dedik. Diğer işte motorlara nazaran 530 biraz daha az problem çıkartıyor. 520'ye gelelim, klasik muhabbet. 520 gitmiyor kardeşim. Abi ben bunu hep söylüyorum. Bütçeye göre, her şey bütçeye göre. Yani şimdi kim 530'a binmek istemez ki? Yani adam imkanı var, parası var. Neden daha performanslı, daha dolu bir araba almak yerine neden daha az hacimli, daha az yürüyen bir araba alsın ki? Arkadaşlar bütçeniz neye el veriyorsa, gönlünüzde nasıl bir araç varsa ona yönelin. 520 gitmesin. Siz de şimdilik gitmeyen bir araba alın. Daha öncesinde de söyledim ben size bunu 320 dizel testinde. Daha sonrasında yürüyenini alırsınız arkadaşlar. 520'yi alırsın, binersin bir sene, biraz para toparlarsın, bir şeyler yaparsın. Daha sonrasında da ben geçeyim. Daha sonrasında da 530 alırsın. Yani dediğim gibi gönlü olan 39'u affetmesin, alsın. Biz seviyoruz. Sesiyle, duruşuyla, gidişiyle, yani her şeyiyle tam böyle retro BMW havasında, tam old school diyelim. Tam o tarz yani. Ben zaten arabamı kapalı garajda muhafaza ediyorum. Şimdi garajıma doğru gidiyoruz. Siz de şöyle bir girişini görün en azından. Şimdi biraz şu kapalı otoparkta sesini bir dinleyin. Araba hemen sardırmaya nasıl başlıyor. Bir de araba sıcak şu anda. Yani soğukken daha dehşet sesler çıkıyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. Arkadaşlar, E39 testimiz burada sonuçlandı. E39 için biz ne diyoruz şimdi? Alın diyoruz. Alın, gönlünüzde kalmasın. Kalbinizde, içinizden ne geçiyorsa, kalbinizden ne geçiyorsa Allah herkesin kalbine ve güzel gönlüne göre versin diyoruz. Maalesef dayanamadım. Arabayı park etmeden yıkayayım dedim. Yani burada temizledim. Hatta hızlı cilasını falan attım. Şöyle bir görün istedim. Yani bir de temiz haliyle. Gerçekten yani temizken <laughs> bambaşka duruyor. Şöyle en sevdiğim, yani şu jantların güzelliğine bir bakın. Araba temizken <laughs> gerçekten çok başka. Maşallah. Allah gönlünde olan herkese nasip eylesin diyelim. Hızlıca geçelim.
Evet. İşte şimdi tamam. Şu ön camı temizleyeceğim. Orada bir parmak izleri falan var. Şöyle bakın.